Selamlar, iyi akşamlar. Ee, vakit gece, saat ona geliyor. E, otururken aklıma geldi, ahiret hakkında bir şeyler konuşmak istedim, sizinle paylaşmak istedim. Ee, şimdi ahiret inancıyla ilgili hepimizin içinde ne kadar gaybe iman etsek de e, bir e, inanmamak demeyeyim de hani bir çekince, bir ürküntü e, hemen birçok kişi yaşar bunu. Hani ciddi düşündüğün zaman hakikaten hele bir de kabir azabı diye, kabir azabı diye e, söylemişler, bazı şeyler e, yaymışlar vaktinden beri. O tür şeyleri düşünürsen evet çok daha korkunç bir hale dönüşür. E, onun için şimdi burada aklıma gelen şu: ahiret, Kur'an-ı Kerim'de Allah'a ve ahiret gününe iman edenler diye bahseder. Bu çok geniş bir kavramdır. Ben sadece burada e, öldükten sonra gideceğimiz yerler hakkıyla hakkında e, Kur'an'ı birikimlerimden, yaşamımda geçirdiğim bazı tecrübelerimden birleştirip e, özümseyerek e, size anlatmak istiyorum. Şimdi e, şöyle bir şey, şunu böyle şöyle düşünüyorum daha doğrusu. Ölüm olayı bir bizim gözlerimizden kayboluştur. Ee, bizim bu dünyadaki beş duyumuzla e, algıladığımız her türlü alandan kişinin çıkışıdır. Farklı bir forma geçişidir. Yeni bir hayata başlangıcıdır diye düşünüyorum. Şimdi burada işte Kur'an-ı Kerim'de anlatılan kıyamet, mahşer, bekleme, hesap, oraları e, gerektiği zaman gerektiği şekilde yeniden açacağız, yeniden konuşacağız. Ama ben ayetlerden gördüğüm kadarıyla bilhassa şehitler var. Hani şehit denen e, kendini feda etmiş, Allah için canından geçmiş kişilerin e, ölmedikleri söyleniyor. E, kesinlikle iman ediyoruz elbette buna ama nasıl bir şey olduğunu asla kavrayamayız. Çünkü bizim ancak burada üçüncü boyut denen dünya hayatındaki algımız burayı bile algılamaya yetmiyor. Onun için fazla söze gerek yok. Biz ancak ayetlerle anlatılanlardan yola çıkarak Bir kavrayışa geçeceğiz. Şimdi şöyle bir şey var. Yasin suresinde hani o havariler gelir, elçiler denen, onları kovarlar Hataylılar galiba. Sonra öteden beri ileri gelenlerden bir beyefendi gelir, der ki bu insanlara inanın. Yani doğru söylüyorlar, kabul edin söylediklerini der ama tabii ki sözünü dinlemezler, öldürürler. Sonra adam şöyle bir replik var orada. Keşke kavmim bilseydi Rabbimin beni nasıl nimetlere gark eylediğini gibisinden. Şimdi keşke kavmim bilseydi denince, bu kavmim bilseydi dediğinde çok müthiş bir ferahlatıcı bir ifade var. Yani öyle bizim korkutulduğumuz, ne bileyim yani daha doğrusu birçok insanın şu anda hele hele şu günlerde dünyada yegane korkusu haline dönüştü. Hani hep diyoruz Allah'ım imandan ayırmasın. Hangi imandan? Neye iman ettin ki o imandan ayırmasın Allah seni? Hele gel önce güzelce bir iman edelim. Ee, ölümün yok oluş değil, yeni bir başlangıç olduğunu kabul etmek gerekiyor. İşte bu yeni başlangıca ahiret alemi diyoruz. Şimdi bazı kişiler, birçok kişi daha doğrusu inandık diyor. Kimisi de inanmadığını açıkça söylüyor. Olmaz işte öyle, hani niye dirilsin ki? Veyahut işte efendim reenkarnasyon diyor, bilmem ne diyor, bir sürü akıl yürütüyorlar. Şimdi Allah diyor ki siz bunu mu zor zannettiniz? İlk yaratılış mı? Örneksiz yaratış mı zor, kolay veya bu mu? Yani örneği önden yaratılmış olanı yeniden dizayn etmek mi kolay diyor. Sık sık bunu Allah'a, sık sık Kur'an-ı Kerim'de geçer. Bu Allah'a göre çok kolay bir şey diyor yani. Ama tabii bizim hafızalarımız almadığı için bu kolaylığın derecesini e, kavrayamıyoruz. Bizim için en kötü bir şey olarak hayatımızda niteleniyor ve öylece de kabullerimiz devam edip gidiyor. Ben şöyle düşünüyorum. Tabii ki bugünkü teknoloji, dijital bir sistemin içerisindeyiz şu anda. Bunları gördük, bunları biliyoruz. Allah bilir daha ileride neler vardır, neler olacak bilmiyoruz. Hani bundan kırk elli sene önce insan için en müthiş şey radyoydu. Hatta ben çocukken insanlar ellerinde o pille çalışan radyoları çalarak sesini açarlardı. Onunla sokaklarda, pazar yerlerinde falan büyük bir şeyle, edayla, mutlu bir edayla gezerek radyolarını ellerinde taşırlardı. Hatta bundan ne bileyim otuz kırk sene önce, kırk kırk beş sene öncesine kadar bunlar böyleydi. Sonraları bir teyipler çıktı. Eskiden hani plak altılar varmış. Onların yerini daha sonra Teypler aldı. Ta- teypler tabii çok önceden vardı da büyük böyle kaset çalarları çok büyüktü. Hatta elle sarardık. Bizim bir tane Grundig marka vardı. Mahallede tekti. Bütün düğünlere de o giderdi hemen hemen. <laughs> Yani çok komikti ama yani gerçekten insanların işini çok güzel görüyordu. Daha sonra e, şey çıktı, böyle küçük kasetleri olan kapalı kasetlerle teyipler çıktı. Onlar demode oldu, kaldırıldı, tavan arasına atıldı falan. Tabii seslerimiz de içinde duruyor ama nereden bulacağız şu saatten sonra? Şimdi o günkü teknoloji oydu, onu biliyorduk. Her şeyi belki Kur'an'ı şeyleri, açılımlarımızı onlara göre yapıyorduk. Bugün dijital var. Dijital teknolojiye göre şeylerimizi e, betimlemeye çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Ben onun için herkesten de Rabbimden de çok özür dilerim. Yanlışlarım elbette olacaktır. Anladığım kadarıyla şöyle geliyor aklıma. Hani biz her şeyi zor görüyoruz ya Allah için. Şu kadar kainatı yaratmış, onları görmüyoruz. Şu kadar trilyonlarca böceğe yaratmış. Her birisi ayrı ayrı vazifelerini yapıyor. Onları gözümüz görmüyor. Neyi gözümüz görüyor? Yok, olmaz böyle bir şey. Yok, nasıl başka bir dünya olabilir? Yok efendim, hele hele yani ne bileyim şöyle bir şey ahkam kesenler var ya, öldükten sonra illaki şöyle olacak. Öldükten sonra kimin ne olacağı çok çeşitli yazıyor Kur'an'da. Bilmiyoruz. Bize söylendiği kadar, anlatıldığı kadarıyla anlamaya çalışıyoruz sadece o. Ama sadece bir örnek vereceğim. Şunu diyorum ki, mesela elimizde şimdi telefonlarımız var akıllı. Bu akıllı telefonlarda açıyorsun, düğmesini açtığın zaman Face'inize giriyorsunuz. Ben Twitter pek kullanmıyorum. Twitter'ım var ama hiç öyle bir şeyim yok yani, öyle tweet falan atmam. Çok da mutluyum bu açıdan. Ondan sonra Face'i açıyorsun. Face'te bir kişiye bakıyorsun, sayfana geliyor beş bin arkadaşı, öbürünün beş bin. Yani binlerce, binlerce Face sayfaları, kanallar, şeyler, gruplar. Bunun hepsi o küçücük televizyondan seyrediliyor, komut veriliyor, izleniyor, giriliyor, yazılıyor, çiziliyor. Öte yandan WhatsApp kanalları var. Yine binlerce kişiyle bir arada olabiliyorsun. Aynı anda birçok kişiyle görüşebiliyorsun. Aynı yer mesela bir gruptasın. Mesela Yasemin Ürel falan grupta, falan grupta, falan grupta, falan grupta falan bir sürü yerdesin. Ama bunun aslı nerede? Aslı bir tek yerde. İşte Benim anlatamadığım şu ki biz bu yaratılmış aklımızla eğer ki bunları başarmışsak, ondan sonra bunları bize veren, bu aklı bize veren Rabbil Alemin'de neler yoktur ki biz şu andaki kavrayışımızla bunları anlattım ben size. Şu andaki yaşadığımız dünyadaki gördüğümüz kadarıyla, hani geçmişten beri de şöyle beriye geldim. Bugün bu var, yarın ne çıkacak? Teknoloji, bu dijital iletişim, işte bir yapay zeka diyorlar, bilmem ne diyorlar. Pek fazla kafamı yormuyorum o tür şeylere ben. Ama yani nerelere gidecek bilemiyoruz. İşte bizim e, inanmamız gereken hakikaten Allah'ın her şeye kadir olduğuna, kadiri mutlak olduğuna iman etmemiz gerekiyor. Eğer bu imanı perçinlersek, eğer biz hakikaten ölenlerimizin ölmediğine iman edersek, sadece görüş açımızdan çıktıklarını kabul edersek, belki de kıyamette ölüler dirilecek deniyor ya hani, belki de kıyama yaklaşırız, bilemiyorum. Bunlar benim e, aklıma gelenler, sizinle paylaşıyorum. Birikimlerimden elde ettiğim, e, varsayımda demeyeyim de birikimlerim neticesinde içime doğanlar daha doğrusu. İşte böylece elimizdeki telefonla mukayele, mukayese ettiğimiz zaman zaten onunla mukayese etmeye gerek yok da şimdi gökyüzüne baktığın zaman trilyonlarca yıldızlar, gezegenler, belki uydular, neler var. Biz belki de sadece her şeyi dünya olarak dünyamızı gördüğümüz için gördüğümüz o yıldızları, gezegenleri de aynen dünya vasfı üzerinden vasıflandırıyoruz. Belki çok farklıdırlar. Bilmiyoruz. Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Bilim diyorlar, her gün yeni bir şey keşfediyor. Ertesi gün kalkıyor onu ya yalanlıyor ya daha ilerisinde şöyle bir durum olduğunu ifade ediyor. Onları da kınamıyorum. Onlar da uğraşıyorlar. Çünkü Allah'ın ilmine yetişmek bu yaratılmış kafayla, akılla, zekayla öyle pek kolay olmayacak. Kimse boşuna iddia etmesin. Çok insan hakikaten aciz, hakikaten aciz içerisinde. Bu aczini kabul edip olduğu kadarıyla ilerlemeye çalıştığı zaman başaracaktır, e, ulaşacaktır. Bizdeki iman doğru şeylere olması gerekiyor. Yalan yanlış bir tür, bir sürü uyduruk efsanelere, olaylara iman etmeyeceğiz. Bizim iman edeceğimiz Kur'an-ı Kerim'de yazılanlardır. Kalkıp da Kur'an-ı Kerim'de anlatılanları da bugünkü aklımızla anlayamıyoruz diye eğip bükmeyeceğiz.
Olduğu gibi alacağız. Rabbim vakti geldiğinde hepimize gerçeğini açacaktır. Bunları inşallah zaman zaman böyle içimizden geldiğince konuşacağız. İşte ne dedik? Bir cep e, akıllı telefonu bile elimize aldığımızda binlerce binlerce belki on binlerce kanallara girebiliyorsak, bir telefonun içinde bu kadar kanallar varsa lütfen her şeyi bu dar görüşümüzle bir tek dünya ile kısıtlamayalım. Allah hiçbir şeyi boşa yaratmamıştır. Çok büyük hikmetleri vardır. Allah alem, e, burası bir başlangıç yeridir. Bundan sonra aklımız, zekamız ilerledikçe, görüş açılarımız genişledikçe, hani ayetin birinde der ki, işte bugün görüşün keskindir der. Bu da beni çok etkiler. Hakikaten bir görüşümüzün keskinleşeceği bir zaman gelecek, bir yer var, bir nokta var. Ay çok güzel bu sohbetler. Gerçekten çok güzel. Keşke e, karşılıklı yapabilsek, karşılıklı konuşarak, tartışarak yapabilsek. Ne yapalım? Bununla yetineceğiz. E, mesela Kur'an-ı Kerim'de bir Kehf suresi var ki mükemmel, baştan sona harika şeyler var. Eskiden bize derlerdi ki kıyamete yakın her cuma günü bir kere Kehf suresini okuyun derlerdi. Yani bize Arapçasından okuturlardı. Ne olurdu ki keşke mealinden söyleselerdi de ondan okusaydık. Neyse okuyoruz Allah'a şükür. Ben okurdum yani de. E, okuyoruz elhamdülillah Kehf suresini okuyoruz ama daha henüz hiçbir şey çözmüş değilim. Okuyorum. Bir şeyler anlatılıyor. Farklı şeyler var. E, lütfen kimse kalkıp da eğip bükmesin. Oralardaki anlatılanlara dokunmasınlar. İsteyen de iman eder, istemeyen de etmez. Zaten Kur'an-ı Kerim'in girişinde Bakara suresinin başında der ki, şüphesizseniz bu Kur'an'ı alın elinize. Şüphesi olanlar lütfen hakikaten Kur'an okuyacağım diye eline almasınlar. Önce Kur'an'la ilgili şüphelerini yendikten sonra Kur'an-ı Kerim'i okumaya başlasınlar. Ondan sonra Kur'an Kur'an kendilerine güzel güzel açılacaktır. Ondan sonra da kalkıp da saçma sapan işte şu olmaz, işte bu olamaz, deniz yarılamaz, efendime söyleyeyim, İsa babasız doğamaz gibi şeylerle uğraşarak vakitlerimizi boşa harcatmayın bize. Bırakın, anlayamıyorsanız, algılayamıyorsanız kapalı kalsın. Siz Kur'an'da insanın yaşamı nasıl olmalıdır, hayatı nasıl olmalıdır, oraya bakmak lazım. Bunun için de öncelikle iman etmek çok önemlidir. Bu imanda zorluk çekilme, çekilen yerlerden birisi de ahiret inancıdır. Allah'a çok daha fazla kişi iman edebiliyor ama bakın deistlere, Allah'a iman ediyorlar ama ahiret inançları yok. İşte orada sınıfı geçemiyorlar. Aslında Allah, Allah'a ve ahirete inananlar diye sıkça Kur'an-ı Kerim'de birlikte yazar bunu. Allah'a ve ahiret gününe inanmadan sağlam bir E, psikolojiyi bulamayız. Bunun ikisine aynı anda inanacağız. Ahirete inanmak çok önemlidir. Ben kısaca size bir şeyler anlatmaya çalıştım. E, bu dünyada her şeyin bir sonucu var. E, tohum ekersin, bitki olur, meyve verir. Tekrar meyvesinden ekersin, meyve verir. Binlerce, belki de yüz binlerce. Sonra ekersin, sonsuza doğru gider. Tamam mı? Sonsuzluğu da düşünüyorsanız buralardan bakın. İşte böyle. Bugünlük de bu kadar. Yine görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Selamlar. Allah'a emanet olun.